Kesme Çiçek ve Süs Bitkisi Üretim Merkezi Antalya'da yılbaşı sezonu için hazırlıklar başladı. Rağbet gören ürünlerin başında da Noel çelenkleri geliyor. Demirören Haber Ajansı'ndan Alparslan Çınar o çelenklerin üretildiği tesiste süreci yerinde takip etti.
Ağaçlardan dökülen kozalaklar, kırılan dal parçaları, otsu bitkiler tümü orman tabanına yayılmış birer atıktı. Aslında çöptü, kullanılmıyordu 20 yıl öncesine kadar. Kadın girişimci Şerife Altındal 20 yıl önce bu bitkileri birer kapı süsü yapmak için kullanmaya karar verdi ve tam 20 yıldır Antalya'dan Avrupa'nın 20'den fazla ülkesine özellikle Noel günü kullanılması için kapı süsü olarak gönderiyor ve şu anda Şerife Altındal'ın atölyesindeyiz. Burada her gün 500 ile 2000 adet arası üretim yapılıyor kapı süsleri. Kameraman arkadaşım Burak Yalman çalışmayı ve şu an bir kapı süsünü ekrana getiriyor. İşte kapı süsünün son hali bu şekilde oluyor ve Noel günü özellikle Avrupalı ailelerin kapısını süsleyecek bu kapı süsleri sırf bu yıl 500 bin adet kapı süsü için kullanılmak üzere Noel çelengi gönderildi. Özellikle Noel öncesi siparişlerde de bir hayli artış olduğunu söyleyelim. Birbiri ardına gelen siparişlere yine maharetli elleriyle kadınlar yetişmeye çalışıyor. Kozalak kullanılıyor, mersin bitkisi kullanılıyor. Kozalakların da birkaç türü var. Otsu bitkiler eğilip bükülerek o çember oluşturuluyor. 1 euro ile 3 euro arasında bu kapı süsü ihraç ediliyor Avrupa'nın 20'den fazla ülkesine. Evet, orman tabanında çöp, atık ama aslında onlar ülke ekonomisine döviz olarak geri dönüyor diyelim ve sözü bu noktadan yeniden merkeze bırakalım.